Herkese merhaba. Uzun bir aradan sonra bir vlogla geldim. Malum 15 tatildeyiz ve ben birkaç günlüğüne annemlere geçtim. Kız kardeşimle bayağıdır vakit geçirmiyorduk. Dedik bir abla kardeş günü yapalım. Erkek kardeşimin de bir işi vardı dışarı. Araba ondaydı. Yakınlardaki bir AVM'ye bizi götürecekti. Hem benim çocuklar için birkaç eksiğim vardı. Hem de kız kardeşim birkaç alacağı bir şey vardı. Öyle hep beraber yola çıktık. Çocukları anneme bıraktım dedesiyle beraber artık vakit geçirsinler dedim. Bugün abla kardeş günü yapalım dedik. Sonra dedik ki bizim uzun zamandır aklımızda olan bir sushi deneme isteği var. Ama bu zamana kadar hep böyle yani acaba mı falan işte yiyebilir miyiz kafasındaydık. Sonra dedik ki niye olmasın, niye denemeyelim, bir deneyelim dedik. Sushi denemeye karar verdik. Öncesinde alışveriş merkezine birazcık dolaştık. Benim birkaç eksiğim vardı, onları aldım. AVM'ye girince zaten mutlaka bir kozmetik mağazasına mutlaka yani giriyoruz. İlla ki bir şey alınıyor. Burada yanımda sivilce çıkmış. Daha doğrusu parmağımı çarptım, kızarttım. Yani videoda da o kadar kötü gözüküyor ki gerçekten sinirim bozuldu orada. Biraz AVM turlayacağız. Bu AVM'de Çekmeköy'de bir alışveriş merkezi ve hayatımda gördüğüm en saçma alışveriş merkezlerinden biri. Çünkü üstü açık. Yani kışın asla tercih edilecek bir alışveriş merkezi değil. Montlarımızla dolaşmak zorunda kaldık. Üşüdük biraz. Yazın tamam zevkli oluyor belki ama kışın tercih edilecek bir yer değil yani. Neyse dedik yakınlarda burası vardı. Yolda vakit kaybetmek istemedik. Dedik orada dolaşalım bari. Bir de yürüme merdiveni iniş bir yerde, çıkış AVM'nin diğer ucunda. Yani birazcık saçma bir AVM gerçekten. Burada alışveriş merkezini gösteriyorum. Klasik bir alışveriş merkezi. Bir mağazaya girecektik. O mağazayı arıyorduk. Birkaç eksiklerimiz var demiştim. Ben genelde yine oğlumla kızıma alacağımı aldım. Kardeşim kendini aldı. Diyorum tabii bekar olunca kendini düşünüyorsun ama anne olunca her zaman önce çocukları diyorsun, onların eksiklerini diyorsun. Onların eksiklerini aldıktan sonra geldik. Hemen bu alışveriş merkezinin karşısında böyle kafelerin olduğu bir yer var. Buraya da bayağıdır şey vardı, Sushiko vardı. Bayağı da denemek istiyorduk ama dediğim gibi cesaret edemiyorduk.
Burada menüde hani neye seçsek, ne yesek, hangisini severiz. Paramızla rezil olmak var. Onu da geçtim. İşte kusarız, beğenmeyiz falan. Dedik yani rezil olacaksak da birbirimize rezil olalım. Neyse, battı balık yan gider dedik. Hatta sipariş verirken de hani orada ilgilenen kıza da sorduk. İlk kez deneyeceğiz, hangisini seversiniz diye. Biz siparişimize karar vermiştik ama yine de bir sorduk. Sipariş verdiklerimizden birisini zaten o da tavsiye etti. İlk kez yiyorsanız onu tercih edebilirsiniz demişti. Diğerini de biz rastgele seçtik. O da menüye yeni girmiş şansımıza. Burada kardeşim benim bu kadar çabuk çubuğu tutmama şaşırdı. Onun motor becerileri o kadar düşük ki hep dalga geçeriz. Burada da acayip zorlandı çubuğu tutarken ama sonra alıştı. Orada soya ile falan sanki çok biliyormuşum gibi hemen soyaya batırdım. Kardeşim tamamen bana odaklı. Ben beğenirsem devam edecek, beğenmezsem o da bırakacakmış gibi bir durumda beni izliyor. Açıkçası inanılmaz önyargılıydım. Hani sevmeme garantili bir hatta girmiştim ama şaşılacak derecede ben çok beğendim. Hatta kardeşime dedim ki keşke hani daha önce deneseydik. Biraz geç kaldık. Burada hala şeyin tartışmasını yapıyoruz. İçinde ne var ne yok hani falan. Benim bu yediğim içinde levrek vardı ve ben çok beğendim. Avokadolu falan, salatalık falan vardı. Yani bilmiyorum. İlk damak tadıma uydu benim. Normalde ben kolay kolay böyle her şeyi beğenmem. Yemek konusunda çok seçiciyimdir. Çok bir damak tadım yani böyle, yani hiç sevmiyorum kendi damak tadımı, her şeyi yiyemediğim için. Ama sushi beğendim ve gerçekten arada bir, çok sık olmaz çünkü fiyatları malum, ama arada bir bence yiyebileceğim, sevebileceğim bir şeydi. O yüzden de iyi ki gittik, iyi ki denedik diyorum. Betül'e de aynı şeyi söyledim. Hep ön yargılıydık yani, severiz sevmeyiz. En azından artık biliyoruz ki sushi seviyoruz. Burada Betül'ün tercih seçtiğini deniyoruz. Bunu birazcık daha çubukla tutması zordu. Pilavlar böyle hani ağırdı. Üstünde somon falan vardı. Ben benim önümdekini diğerine göre daha çok sevdim. Diğeri de güzeldi ama benim ilk yediğimi ben daha çok beğendim. Sanırım balıkla alakalı, içindeki levrek damak tadıma daha çok uyduğu için. Ama ikisi de kesinlikle tercih edeceğim bir türdü yani, ikisi de çok güzeldi. Burada kardeşim alışmaya çalışıyor aslında, o da sevdi. Bir şey tanıdık bir tat arıyor. Hani neye benzetiyor, neye benzediğini bulmaya çalışıyoruz burada.
Biraz bir çubuk tutma macerası yaşadık. Ben aslında kolay tuttum. Bence ilk denemeye göre burada hiç de fena değilim. Ama tabii ki yine de bir arada etrafa bakıyorum, hadi rezil mi olduk falan diye, ama sonra diyorum ki insanlar yani çok rahat hareket ediyor her ortamda, biz niye bu kadar geriliyoruz? Çubuk tutamasak da tutamayalım yani. Burada kardeşim kaç defa çubuğu boş gidiyor geliyor. <laughs> Çok zor kavradı ya. Ona gülüyoruz, çubuğu tutamadı çünkü bir türlü. Zaten diyor benim hiç diyor motor becerilerim gelişmemiş ya. Yok yani yok diyor, ben yapamıyorum diyor. Burada hala tutmaya çalışıyor. Artık en son iki çubuğu böyle iki ayrı elle alarak tuttu. Yine boş dönecek buradan. <laughs> Beni gülme tuttu. Bir yandan da etrafa bakıyorum bakan var mı diye. Gerçekten hani ben ilk kez yedim ama etrafta o kadar çok müşteri vardı ki küçücük çocuklar yani erkenden, bizim zamanımızda yoktu işte ya, biz bu kadar açık değildik yani. İşte elimizde telefon, bilgisayar, internet olmadığı için bilmiyorduk. Ama küçücük kızlar geldi işte noodle sipariş veriyor, işte başka şeyler sipariş veriyor. Ve gayet de rahat bir şekilde çubuklarını tutup yiyip kalktılar. Alışıklar çünkü. Biz de burada iki gariban alıştık, alışmaya çalışıyoruz. Hatta ben burada şey düşünüyorum. Gerçekten sevdim mi yoksa popüler kültür olduğu için mi onun kölesi mi oldum, onu düşünüyorum ama sevdim yani. Bu arada bir tabakta altılı mı? Yok, sekizli geldi. 8 bir parça birinde, 8 parça birinde vardı. Fiyatları da ortalamaydı yani. Birisi 560, diğeri de 550 mi? O civar bir şeydi. 8 8 16 parça. Biz biraz acıkmıştık. Zaten videoda da belli oluyor. Özellikle ben böyle yiyorum. <laughs> Yani hızlı hızlı yiyorum. Doyurdu diyebilirim hani. Zaten çok tok olunca gitmeyecek bir yiyecek bence. Pirinç falan da var içinde. Açtık ikimiz de, kardeşim de açtı, ben de açtım. O yüzden belki de açlık anına mı geldi de bu kadar sevdik bilmiyorum ama doyurdu yani bizi ikisi de. Gayet yeterli geldi. Ben de burada hangisini daha çok sevdiğimi belirtiyorum. Ama yani sevilmeyecek bir şey değil zaten bence. Pirinç seven birçok insan sevebilir. İlk başta bir tuhaf geliyor ilk yediğinizde ama sonra tatlar hani içinde anormal bir şey olmadığı için avokado, salatalık, somon, levrek, o yüzden de alışıyorsunuz. Yabancılık çekmedim ben o kadar. Burada bu lahana turşusu mu tam emin değilim. Onu denedim. Kardeşim hiç beğenmedi. Ben yine onu sevdim. Böyle tatlı bir lahana gibi Geldi bana. Sonra onunkinin tadına baktım. Artık onun lahanasından mı vesaire bilmiyorum ama gerçekten onun lahanasının tadı çok kötüydü. Burada zaten Betül'ün surat ifadesinden belli. O hiç beğenmedi. Ama ben kendi tabağımdakini gayet beğenmiştim ya. Niye öyle oldu anlamadım. İkisi neden farklı geldi? Onu çözemedik. Zaten Betül'ün bütün tam şeyi bozuldu burada, ağız tadı. Ben tekrar deniyorum. Ama tutamıyorum tabii. Biraz o küçük parçaları çubukla tutmak biraz zor. Burada Betül'ünkinin tadına bakacağım. Hemen zaten benim klasik böyle yemeden önce bir koklama oyun var. Evet, burada yani acı bir tat, böyle turp mu, lahananın kökü olur ya, böyle acı, yani olgunlaşmamış mı, böyle kötü. Hiç güzel değildi Betül'ünkisi gerçekten. Burada da anlatmaya çalışıyorum yani tam olarak kötü olmasının neyden kaynaklandığını. Betül yine bir çubuklarla cebelleşiyor. Benim tabağımdaki o üstünde sıyırdığım pırasa, ay konuşamadım ya Rabbim. Pırasa çıtırı ben çok sevemediğim, yani normalde de çok sevmediğim için onu kenara ittim. Aslında fena değildi onlar da, yeni seven için güzeldi. Bir yandan da sağa sola bakıyoruz. Yani başka bizim gibi ilk deneyen var mı diye ama herkes gayet tecrübeliydi yani yerken ailecek gelenler falan var. Yani çubuk tutmak bence çok zevkli bir şey. Onu konuşuyorduk yani bir insan, bir millet neden çubukla yemek yemeyi tercih eder diye düşünüyorduk ya. Çatalın kolaylığı varken. Hatta Betül şey dedi, baktım tutamıyorum, çatal isterim ne yapayım dedi ama yok istemedi, alıştı o da tutmaya. Yani sushi yemenin bir adabı var sonuçta. Dedik ki yani bir deney, iyi ki denemişiz bu arada gerçekten, keşke daha önce deneseymişiz. İkimiz de aynı kanıya vardık. Çok güzeldi. Hatta şu an videoyu düzenlerken de dedim yani yakın bir zamanda tekrar deneyebilirim. Bu sefer şey diyorduk Betül'le, hani yosunlu yok, bu yediklerimizde yosun yok. İlk deneyenler için hani tavsiye etmiyorlar. Biraz dedik damak tadımız alıştıktan sonra yosunluları deneyelim. Burada yine Betül'ün çubuğu tutamayışına gülüyorum ben. Betül yosunluya acayip ön yargılı, onu ben diyor yemem, kesin sevmem. Ama yani en azından neyi sevip neyi sevmediğimizi biliriz. Bence bu da bir şeydir. Deriz ki yosunluyu sevmedik. Yani içecek olarak da yanına ne gider? Kola vardı, limonata vardı, su vardı, soda vardı, soğuk çay vardı. Betül dedi acaba soda mı alsak? Dedim hani beğenmezsek soda da acı, hani tatsız. En azından soğuk çayla bir şekilde gider. Ama yani sevdiğimiz için çok da dert olmadı içecek.
Betüş videoya çok alışık olmadığı için sürekli bir kendine bakıyor. Nasıl çıkıyorum, kötü mü çıkıyorum falan diye kontrol ediyor. Burada şey deneyeceğim. Wasabi deneyeceğim. Betül biraz korkuttu beni. Yok çok acı yeme falan dedi ama ben yine de burada gösteriyorum. Birazcık aldım. Hatta korktum. Birazını gene bıraktım ama yani şöyle söyleyeyim size. Wasabi o kadar saçma bir şey ki. Yani bu kadar lezzetsiz, bu kadar yani manasız bir şey yemedim hayatımda. Çok acı bir şey. Ama şöyle söyleyeyim, hani bir baharat acısı vardır ya, yersiniz ağzınızda onun acısı kalır. Öyle bir acı değil. Bir anlık vuran bir acı. Zaten sonra hemen geçiyor ama o an gerçekten bir tuhaf yapıyor dili, acı, değişik bir acı yani. Lezzetsiz, manasız, gereksiz bir şey bence o wasabi. Bu wasabi turp muymuş bir şeymiş, en acı turp muymuş öyle okumuştum. Burada artık yemeğimizin sonuna geldik. Orada arkadaş beğenip beğenmediğimizi soruyordu. İlk kez denediğimizi biliyordu çünkü. Bu da masada görmüştüm, bu kedici o kadar tatlı ki. Artık hesap ödeyip kardeşimi aradık. Erkek kardeşimi. Burada şans kurabiyeleri verdiler. İçinde çok güzel metinler vardı. Kardeşimi aradık, 5 dakikaya geliyorum dedi. Dışarı çıktık bu sefer diyor 15 dakikaya geliyorum diye de tekrar AVM'nin içine girdik. Yalandan mağaza dolaşıyoruz. Üşüdük çünkü dışarısı biraz soğuktu. Bu aralar dilime sürekli bu Ferdi Tayfur'un İçim Yanar'la Bana Sor şarkısı sürekli dilimde. Geldi kardeşim, şimdi eve gidiyoruz. Burada kardeşime şey diyorum. Murat seni diyorum yandan çekmeyin, burnun çok büyük çıkıyor. O da bana gülüyor. Artık yavaştan eve geçiyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Değişiklik olsun istedim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve puan vermeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.